Bu projeyi Antalya'nın dünden bugüne yaşanmışları, kimler ne yaptı, kimler ne yaşadı, çocukluğundan bu tarafa bu kentin hafızasını oluşturan insanlarla bu çekimlerin peş peşe gerçekleştirildiği bir süreç başlattık. Bu süreçte Antalya'nın çok önemli insanlarını anlatımlarıyla, birebir anlatımlarıyla bir belgesel haline getirdik. Ve bunun için de çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Bundan böyle Antalya'nın artık bir hafızası, bir kaydı olacak. Yani geçmişle ilgili kaydı olacak. Gelecek kuşaklara bırakabileceğimiz en önemli mirasımız da, hazinemiz de bu olacaktır. Bunun için çalışıyoruz.
Şehrim Antalya. Muhteşem bir proje. Şehrini, memleketini çocuksu bir duyguyla sevenler bir daha asla vazgeçemezler. Ve de o coğrafyada doğan insanlar mutlaka o coğrafyaya benzer. Şair diyor ki Antalya'da insanlar biraz Toroslar, biraz deniz. Yani hem yalçın hem mavi. Sık sık küfrederler bir güneyli olarak ama küfrederken bile maviye çalar sesleri. İnşallah bu projeyi hayata geçirerek Antalya'nın belleğine önemli bir nokta koyacağız.
Şehrim Antalya Belgeseli. Hayallerim, doğduğum, büyüdüğüm şehrime, Antalya'ma, gelecek nesillere bırakabileceğimiz en güzel hizmetlerden birisidir diye düşünüyorum. Öyle bir şehirde yaşıyoruz ki atamız hiç şüphe yok ki Antalya dünyanın en güzel yeridir demiş. Bir tarafta Toros Dağları, bir tarafta masmavi deniz ve inanılmaz güzel bir şehir. Bu yaşayan, bu güzel şehrin özel insanlarını, geçmişini geleceğimize, çocuklarımıza anlatmak bizlerin vazifesi diye düşünüyorum. Bunun için görev alan arkadaşlarıma, emeği geçen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Efendim Antalya deyince doğduğum, büyüdüğüm tam 5 kuşaklık biz kale içinde büyüyen bir aileyiz.
Kale içindeki oturan insanları, o pembe teyzeyi hep hatırlıyorum.
Antalya eskiden daha düzgündü. Evlerimizin kapısı hiç örtülmezdi. Ben Antalya'da hepsi 17 tane taksi olduğunu biliyorum.
Arkadaşlık var, dostluk var. Bunlar kadar güzel bir şey yok.
Hatta derlerdi ki Niyazi abi otomobili almasaydı Gır Camisi'ni satın alırdı o parayla derler.
Askerimi de bitirdikten sonra hiçbir yeri kabul etmedim. Tekrar Antalya'ya gelerek önce turizm sektörü, mütakiben denizcilik sektöründe ve daha sonra diplomasi yönünde Antalya'ma hizmet etmeye devam ediyorum.
8 yaşından beri ben de denizdeyim. Kendi teknemi kendim yaparım. Babam olsa şikayet ederim, telefon ederim. Kim olursa olsun denize çöp attırmam.
Hem turistin hem de şehrimizin sakinlerinin birlikte yaşadığı bir alan meydana getirdik.
Çocuklarıma bırakacağım en güzel hediye DNA'larım.
Antalya'da hiçbir iş yerinin önünde namaz vakti kepenkler inmemiş bir sandalye, bir şerit görürsünüz. Hırsızlık, arsızlık, soysuzluk yok. Yani böyle bir şey yok.
1980'li yıllar, henüz aşkın ve sevdanın yozlaşmadığı, adamın adam, müziğin müzik gibi olduğu yıllar. Kale kapısında gezerim, sabah kahvaltısında Tevfik abide serpme börek yerim. Öğlen yemeklerinde Yedi Mehmet Parlak, Hakkı Baba, Topçu tercihlerim, akşamları Bambus, Şehir Kulübü ya da Talya Otel'e beklerim. Gece ipi cilacı veya paçacı Şaban'da göğüslerim. Dondurma denince Zamora, İbruş, Geyikoğlu'na giderim. Beş çayında Solmaz Kafe, Büyük Pastane ya da Tophane. Tandırda Akpınar'ı tek geçerim. Magazini sarmaşıktan okur, takip ederim. Turşuyu Muammer'den, reçeli Yeni Gün'den, ekmeği Küpeli'den alır seçerim. Yalımda müzikli nameler, balıkta Baba Orhan bekler. Kral sofrasıdır bazen durağım, kebabı Nihat Develi'de sorarım. Nasıl bir nostaljidir ki ben hep senelerdir bu nostalji ile de yaşarım. İskelede Arap Şaban Reis, düğünlerde kafasının üzerinde oynar İdris. Klarnette Fehmi, utta Doğan, kemanda Sakıp. Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben artık. Hüsam, Tolga, Bora, Mehmet altın çocuklardı sanki o günlerde servet. Bahçelerde ful, sardunya, fulya, işte 1980'lerde Antalya. İçinden çaylar akan bu kentte aşık oldum her nefeste. Klakson sesleri yükselirken faytonlardan, kale içinden, Yeni Kapı'dan, Şarampol'dan, rahmet okurum gidenlerin ardından. Anlatmaya çalıştım o yılları aklımca, geçmişi en güzel sen anlatırdın Tarık amca.